Hiç düşündün mü? Her şey bir anda bitebilir. Gökler parçalanabilir, yıldızlar sönebilir, dağlar yerle bir olabilir. Ama ne zaman? Kıyamet ne zaman kopacak? Ve en önemlisi, biz o gün için hazır mıyız? Bazıları hala kıyamet gününün sadece bir inanç meselesi olduğunu düşünüyor. Ama Kur'an bu konuda çok net. O saat mutlaka gelecektir. Onun hakkında hiçbir şüphe yoktur. Zuhruf suresi 61. ayet. Yani kıyamet hayal değil. Kesin, gerçek ve kaçınılmaz. Ama ne zaman? İşte herkesin en çok merak ettiği soru bu. Kur'an, kıyametin tam tarihini bilinemez olarak bildiriyor. O saatin ilmi sadece Allah katındadır. Araf suresi 187. ayet. Ancak Kur'an bu konuda bizi tamamen bilgisiz de bırakmaz. Kıyametin yaklaştığını gösteren bazı işaretlerden söz eder ve bu işaretler zamanın daraldığını fısıldar gibidir. Günümüzde artan afetler, toplumsal çöküşler, değerlerin altüst oluşu, bunlar birer işaret olabilir mi? Ve sonra bir an gelir. Her şey bir anda değişir. Artık o büyük an gelmiştir ve Kur'an bu anı çarpıcı şekilde tasvir eder. Yeryüzü o sarsıntıyla sarsıldığında, Zilzal suresi 1. ayet, denizler kaynatıldığında, Tekvir suresi 6. ayet. O gün insanlar sarhoş gibi olacak. Oysa sarhoş değiller. Fakat Allah'ın azabı çok çetindir. Hac suresi 2. ayet. Gökyüzü çatlayacak, dağlar yerle bir olacak ve insanlık o büyük gerçekle yüzleşecek. Yani ne zaman olduğunu bilemeyiz. Fakat ansızın geleceğini de unutmamalıyız. Bu yüzden de her zaman hazırlıklı olmalıyız. O gün hiç kimse kimseye fayda veremez. İş yalnızca Allah'a aittir. İnfitar suresi 19. ayet. O halde hazırlık bugünden başlamalı. Peki neler yapılmalı? 1. Hakkıyla Allah'a yönelmek. 2. Kur'an'ı düzgünce ve anlayarak okumak. 3. Kur'an'ı hayatımıza rehber edinmek ve uygulamak. 4. Hayatın anlamını yeniden düşünmek. Kıyamet ne zaman kopacak bilmiyoruz ama kesin olan bir şey var. Bir gün kopacak ve buna her an olabilirmiş gibi hazır olmalıyız. Zaman hızla akıyor. Dünya sona doğru ilerliyor ve biz her geçen gün o güne biraz daha yaklaşıyoruz. Kim zerre kadar iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa o da karşılığını görecek. Zilzal suresi 7. ve 8. ayetler. Karar senin. Bugün bir adım atabilirsin. Kur'an'ı aç, oku, anlamaya çalış ve gerçeği kendin keşfet. Videomuzun daha çok kişiye ulaşması için lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanal insanları Kur'an'a yönlendirmek için var. Destek olursan daha çok kişiye ulaşabiliriz. Teşekkürler.